Yılbaşı, yılbaşı oldu işte onbaşı, yılbaşı, yılbaşı oldu işte on.
Ses nereden geliyor ya? Telefon kafa kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Ser. Bugün sizlerle birlikte Telefon Kafa Yılbaşı Cenneti özel bir güncellemesiyle tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Yani tekrardan derken güncelleme videosuyla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi güncelleme videosuna ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu yıl başında cidden çok iyi bir güncellemeyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu güncellemeyi kesinlikle sakın kaçırmak istemezsiniz arkadaşlar. Çünkü yılbaşını saat on ikisinde, yani otuz bir Aralık on ikisinde zaten bir Ocak sayılır. O zaman yılbaşına giriyoruz arkadaşlar ve yılbaşına gir, girince de efsane bir güncellemeyle de karşınızda olacağız. Çünkü YouTuber'ların yılbaşı özel bölümlerinden karşınızda olacağız. Bence kaçırmak istemezsiniz diye düşünüyorum ben. Bu arada arkadaşlar bu yılbaşı cennetinde biraz kısa kesmek istiyorum. Yani bu güncelleme videosunu onun için fazla sürmeyecek bu güncelleme videosu. Yani çok kısa sürecek bu güncelleme videosu. Onun için sakın kaçırmayın diyorum ve görüşürüz de diyorum arkadaşlar. Bay bay diyorum. Like atın, kanalıma abone olun ve bildirim açmayı unutmazsınız. Sevinirim arkadaşlar diyorum. Neyse görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Bay bay diyorum.
Telefon Kafa Yılbaşı Cenneti özel güncellemesi otuz bir Aralık saat gece on ikide başlıyor. Sakın kaçırmayın.